Merhaba değerli izleyiciler. Bugün on iki Mayıs iki bin yirmi beş Pazartesi, haftanın ilk işlem gününün ilk videosunda tekrar birlikteyiz. E, bu videonun başlığında altın fiyatı bekle gör, e, dönemine mi giriyor, e, şeklinde bir soruyu cevaplamaya çalışacağım. E, özellikle, e, bu hafta itibariyle de ekonomik veri açısından oldukça önemli bir, e, gündemler var. E, bu noktada, e, dolayısıyla dış piyasalarda, e, bazı, e, gelişmeler var. Bunları sizinle paylaşacağım. Ama, e, genelde piyasaların gündemine baktığımızda, yani bundan önceki dönemde de şu konular daha çok piyasaları yön veriyordu ve bir miktar tabii ki, e, olumsuzluk, bir miktar değil tamamıyla olumsuzluk, e, oluşturuyordu. Mesela bunlardan birisi A B D'nin Grönland'ı işgal edeceği söylemleri, e, Kanada'yı, e, A B D'nin eyaleti yapacağını istemesi Trump'ın, diğer taraftan Meksika Körfezi'ni, e, yine Amerika Körfezi haline getirmek istediğini söylüyordu. Diğer taraftan Orta Doğu, Gazze'nin, e, boşaltılması ve, e, burada da bir tatil köyü kurulması ve İsrail'in, e, yine, e, Suriye ile ilgili, İran'la ilgili gerginlikleri, e, diğer taraftan İngiltere A B D arasındaki A B D'nin kışkırtmalarıyla Hindistan-Pakistan geriliminin artmış olmasıydı. E, Çin ekonomik, e, verileri, e, durgunluğu, e, işaretliyor olması, bu arada Tayvan'la, e, Çin arasında bir gerginliğin olması, aynı zamanda Rusya-Ukrayna savaşında hala bir ateşkesin olmaması, e, gibi, e, aynı zamanda, e, yine Fransa'nın, e, Özbekistan'da bir nükleer üs kurma eğilimleri, e, yine Amerika'nın, e, özellikle, e, Sudan'da bir, e, üs kurma, e, e, isteği, bunlar, e, tamamıyla ekonomik verileri, e, verilerle beraber bir miktar tedirginlik oluşturan konulardı. Şimdi bu konularda tabii bunlar dış piyasa ile ilgili konular, iç piyasa ile ilgili konularda da, e, özellikle on dokuz Mart'tan sonra yaşadığımız siyasi gelişmeler ve bunun ekonominin önüne geçmiş olması ve on dokuz Mart'ta yaşanan bu, e, İmamoğlu'nun, e, yine tutuklanması ile ilgili, İstanbul Büyük, Büyükşehir Belediye Başkanı tutuklanması ile ilgili döviz fiyatlarında çok sıç-, hızlı bir sıçramanın olması ve Merkez Bankası'nın müdahale etmesi ve sonra da, e, geçtiğimiz günlerde işte faiz artırımlarını, e, e, başlaması, e, bunlar da iç piyasada tedirgin eden gelişmelerdi. Şimdi bu gelişmelerden bazılarında iyimserlik oluşmaya başladı. E, nedir bunlar? Özellikle işte geçen hafta sonunda Amerika'nın İngiltere ile bu tarife krizi konusunda anlaşma sağladıklarını açıklamış olmaları. E, diğer taraftan yine hafta sonunda e, Amerika'nın Çin'le İs- İsviçre'de bir toplantıda e, yine tarife kriziyle ilgili konuları konuşarak e, Amerika tarafından yapılan açıklamada e, işte anlaşmaya varıyoruz, e, her şey olumlu gidiyor şeklinde e, bir iyimserlik oluşturan e, bir haber e, söz konusu. Ama e, Çin tarafında böyle henüz daha işte anlaştık, şuralara getirdik falan gibilerden bir e, açıklama yok e, tarife e, itibariyle. E, örneğin e, Amerika yüzde yüz kırk beş faiz uygulayacağını söylemişti ithalata. E, ama e, tabii Çin de buna karşılık e, tepki gösterimi, o da faizleri, e, daha doğrusu e, tarifelerini artırmıştı. Şimdi bu konuda nereye gelindi, anlaşma nasıl sağlandı, anlaşma ne yönde? E, bu yönde henüz daha bir netlik kazanmış değil. Diğer taraftan Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili de e, bu hafta itibariyle işte yine Trump'ın önerileri ve Putin'in de e, buna katkısıyla beraber Zelenski ile e, daha doğrusu Ukrayna ile e, Rusya'nın e, İstanbul'da e, Perşembe günü bir toplantı e, yaparak ateşkes konusunu konuşacak olmaları da bir iyimserlik e, olarak piyasalara yansıyor. Diğer taraftan özellikle geçen haftalarda e, tedirginlik oluşturan Hindistan-Pakistan çatışmasında da bir ateşkese varılmak üzere olduğu veya bu konuda bir anlaşma sağlandığı gibi haberler var. Dolayısıyla bu haftaya böyle iyimserlikle, iyimser haberlerle başlıyoruz. Ama e, bu arada tabii ekonomik veriler de yakından izlenecek. Örneğin yarın Amerika'dan enflasyon verisi gelecek. E, diğer e, günlerde e, ekonomik veri açısından hem içeride hem dışarıda önemli ekonomik veriler açıklanması bekleniyor. Bunları takip edeceğiz. E, hafta sonuna kadar e, ekonomik veriler ve bu arada yine Amerikan Merkez Bankası e, başkanları veyahut da eyalet başkanlarının açıklamaları, aynı şekilde Avrupa Merkez Bankası'nda da yine e, yetkililerin açıklamaları tabii ki e, dikkat çekici olacak. İçeride de özellikle hala faizlerin yüksek olması iş dünyasını oldukça sıkıştırmış durumda. Siyasi konuda yeni bir gelişme olmazsa ki bu haftayı biraz sakin başlıyoruz gibi. E, bu Ukrayna-Rusya savaşının Türkiye'de yapılacak olmasının, e, bunun yanında işte e, P K K ile e, bir e, silah bırakma sü- sü- sürecine giriliyor gibi açıklamalar da söz konusu. Bu kadar henüz daha tam bir e, haber gelmiş değil silahları bıraktıklarına dair. E, dolayısıyla bunlar da içeride bir miktar iyimserlik oluşturuyor. Aynı zamanda borsada e, şirketlerin birinci e, dönem, yani birinci çeyrek diyelim ona. Birinci çeyrek e, bilançolarının sonuna geliyoruz. O bilançolarda e, bazıları iyi, bazıları olumsuzdu. E, nitekim olumsuzluklar daha fazlaydı ama geçen haftayı bu e, iyimserliklerle, yani e, terör, e, daha doğrusu Terörsüz Türkiye başlığıyla e, başlatılan bu e, görüşmeler sırasında bunun iyimserliği e, bir miktar borsada toparlanmaya neden oldu. E, bunu da bu hafta itibariyle yine bu toparlanmanın ne derece devam edeceğini e, hem içerideki ekonomik ve hem de siyasi gelişmelerle takip edeceğiz. Dolayısıyla e, bu çerçevede tabii dolar endeksinde bir miktar gerileme var. E, Euro dolar paritesi bir on iki elli bir on iki yetmişler seviyesinde. Altının onsunda bu haberle özellikle e, Çin'le e, tarife krizi konusunda e, olumlu gelişmeler olmuş olması veya böyle ifade ediliyor olması altının bir miktar gerilemesine neden oldu. Altın e, haftaya e, üç bin iki yüz yetmiş dokuz üç bin iki yüz seksen dolar seviyelerinden e, başladı. Geçen hafta e, yine üç bin üç yüzlere doğru yaklaşıp tekrar üç bin üç yüz yirmi beş dolar seviyelerine kadar hareket etmişti. Dolayısıyla yirmi beş e, dolar onsluk bir hareket aralığında devam etmişti. Bundan önce de üç bin üç yüz kırıldığında üç bin iki yüz yetmiş beş görülmüştü. Ama oradan çok fazla bir e, e, süreç olmadı ve hemen toparlanma olduğunu gözledik. Dolayısıyla e, altın bir noktada artık bu gelişmeleri bekle gör pozisyonuna girmiş gibi görünüyor. Öyle bir döneme girilmiş gibi görünüyor. Muhtemelen e, üç bin iki yüz, e, üç bin iki yüz yetmiş beş kırılırsa üç bin iki yüz altmış beş, üç bin iki yüz yirmi beş e, aşağılarda destek noktaları olarak görünüyor teknik olarak. Yukarılarda da üç bin üç yüz geçilirse yine kademe olarak üç bin üç yüz elli doların seviyelerine doğru toparlanma olabilir. Bu süreçte en azından e, bu ayın sonuna kadar muhtemelen altın daha önce de belirttiğim gibi üç bin üç yüz üç bin dört yüz bandında hareket edecek gibi görünüyor. E, dolayısıyla dış piyasalardan bu konuda gelecek açıklamalar, ekonomik veriler e, ve Merkez Bank, Amerikan Merkez Bankası'nın e, faiz indirimlerinin e, üç tane mi dört tane mi olacağı gelecek enflasyon verisiyle daha çok belirleyici olacak. Bunu da takip edeceğiz. Tabii dört kez faiz indirimi olursa altın bundan destek alacaktır. E, o zaman dolar endeksi biraz daha düşebilir e, ve euro dolar paritesi tekrar bir on üç ellilerin üzerine doğru çıkabilir. E, bunun da tabii altın üzerinde üç bin üç yüzün üzerinde kalmasına neden olabilir. Dolayısıyla dış piyasa itibariyle bu hafta e, bu gelişmeleri daha çok izleyeceğiz. İçeride de yine özellikle Merkez Bankası hala e, Dövizde e, kontrollü dalgalı kur sistemini e, ta, e, devam ettiriyor ama çok fazla e, artık müdahale edecek veya e, döviz satacak bir pozisyonu kalmadığı da biliniyor. Bu arada yeni döviz e, biriktirmek için e, işte e, yine geçen hafta da belirttiğim gibi e, muntazam karşılık faizlerini e, bir miktar e, artırmıştı. Daha doğrusu döviz faizlerini, Merkez Bankası'na yatılan dövizin faizini artırmıştı. E, bu da e, bir noktada döviz biriktirmek anlamına geliyordu. Ama e, piyasalarda bir miktar hafif yukarı yönlü seyirde e, olduğunu görüyoruz dolarda. E, özellikle kırk üç lira e, yetmiş beş kuruş, e, altmış kuruş arasında Euro'da, e, otuz dokuz otuz sekiz lira yetmiş beş kuruşta yine dolarda böyle yeni fiyatlar oluşmaya başladı. Altın iç piyasa fiyatına bakacak olursak geçen hafta itibariyle dört bin iki yüz T L seviyeleri veya onun biraz daha üzerinde dört bin iki yüz yirmi T L seviyeleri oluşmuştu ve haftayı da dört bin iki yüz dokuz T L seviyelerinden kapatmıştık. Bugün muhtemelen bu hem dövizdeki küçük çaplı yukarı yönlü seyir olmasına rağmen altın onsundaki geri çekilmeyle beraber muhtemelen dört bin yüz elli T L seviyelerinden güne başlayacağız. Gerilemelerde dört bin yüz otuz beş dört bin yüz otuz T L seviyeleri görülebilir ama yükselişlerde de dört bin yüz seksen beş dört bin iki yüz T L seviyeleri tekrar görülebilir. Dolayısıyla içeride de bir miktar temkinli duruş söz konusu. Ama talep açısından baktığımız zaman hala enflasyonda düşüş beklentisinin zayıf olması ve siyasetin ekonominin önünde duruyor olması ve iş dünyasında özellikle kredilerini ödeyemeyen işletmelerin olmuş olmasının getirdiği tedirginlikler ve yüksek faiz bir noktada tabii enflasyonla ilgili beklentileri, yani düşüş beklentilerini de çok sınırlı tutuyor. O bakımdan vatandaş yine parasının değerini korumak için fiyatlar da düşmüşken alım yapacağı, alım yapma eğiliminde olacağını düşünüyorum. Zaten daha önce de belirtmiştim. Altında bu sene yön yukarı. Her ne kadar bu haftayı böyle iyimserliklerle başlasak da her an dış piyasalarda özellikle Amerika'dan gelecek ve Trump'tan gelecek açıklamalarla ve işte bu Ukrayna-Rusya savaşının sonlandırılmasına yönelik görüşmelerde net bir sonuç alınamadığı takdirde yine altının yönü yukarı olma olasılığı da söz konusu. Dolayısıyla içeride de bu dışarıdaki iyimserliğin bir miktar yansımalarını görüyoruz. E, Ama vatandaş e, satış için bekle görü, alış için de alım fırsatı olarak değerlendireceği bir dönemdeyiz. Borsada e, yine geçen hafta dediğim gibi bir miktar yukarı yönlü seyirler oluşmuştu. Artık bilanço döneminin sonuna geldiğimiz için ve bu e, dışarıdaki iyimserlikle beraber e, bir miktar e, faizleri eğer bu şekilde yüksek tutup e, faizler bu yüksek seyrini sürdürürse borsada daha sınırlı bir e, endekste yükseliş söz konusu olabilir.
E, bunu da dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Daha doğrusu e, borsada pozisyon alınması gerekiyorsa unuttuğunuz bir para veya hiç ihtiyacınız olmayan, olmayan bir para varsa bu parayla ancak yine Borsa İstanbul otuz endeksindeki hisselerden e, alım yapılabilir ve e, orta ve uzun vadede yapmak e, bir noktada ileriye dönük bir karlılık beklentisi oluşturabilir. Dolayısıyla böyle hareket etmek gerekir. E, dolayısıyla bu hafta itibariyle bu gelişmeleri takip ederken yine fiyatların bir miktar dalgalanması ve temkinli duruşun da piyasalarda iç piyasa itibariyle sürmesini bekliyorum. Ee, Perşembe günkü videoda tekrar birlikte olmak üzere hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler ve iyi bir hafta geçirmenizi diliyorum.